Onun için ben gerçekten yeni nesilden ben de çok ümitliyim. Zaten ümitsiz olsak oturur çekerek kendim köşemde okur dururum. Ama gerçekten gençler içerisinde Kur'an'a yöneliş. Çünkü çağdaş gençlik sorguluyor. Öyle eskisi gibi körü körüne kabul etmiyor.
Evet.
Efendim o uçtu bu kaçtı. Hadi diyor uç bakayım diyor. Göreyim gözümle diyor. Öyle ben uçuyorum demek de olmuyor o iş. Şimdi burada uçma işi deyince bizim işte Kur'an dışı algılarımızdan birisi. Kur'an'da peygamberin hayatını okuyorsunuz. Yeryüzünde Allah için cihad eden, nübüvvetin geldiği günden vefat ettiği güne kadar bir peygamber var. Ama insanların anlatımlarındaki peygamberlere bakıyorsun, peygambere bakıyorsun. Beyne semavati var uçan bir peygamber, geleceğe ait kehanette bulunan bir peygamber. Allah aşkına şu kitap peygamberi tanıtıyor, ona emirler yağdırıyor. Şu talimatların içerisinde nerede böyle bir özellik var? Böyle bazen işte dediğim gibi o parça bir ayeti alıp işte peygamber şöyleydi diyor. Hayır, o ayetin ilerisi gerisi var.
Evet.
Yani eski alimler buna siyak sibak diyorlar.
Tabii.
Yeniler de bağlam diyor. Yani ben de ilerisi gerisi diyorum. Yani bir ayetin üstü var, üst cümlesi var, alttaki cümleyle bağlantılı.
Tabii tabii doğru.